Fenerbahçe Antalyaspor'u yenerek kötü gidişe dur dedi. Peki ya futbol? Kocaman bir sıfır. Alanyaspor beraberliği, Zagreb yenilgisi, üstüne Kasımpaşa beraberliğinden sonra açıkçası Fenerbahçe'nin Antalyaspor karşısında daha agresif, daha iştahlı, daha hırslı bir futbol oynamasını bekliyorduk. Fakat ilk yarı boyunca tek bir pozisyona bile giremediler. Koca 45 dakikayı çöpe attılar. Ne kanatları kullandılar ne göbekten tehlike yarattılar. Kaleci Ederson olmasa soyunma odasına 1-0 geride gidiyorlardı. Tedesco ilk yarıdaki futboldan çok memnun olacak ki ikinci yarıda da aynı takımı sahaya sürdü. Futbol olarak değişen bir şey yoktu fakat Fenerbahçe biraz daha önde basıp Antalyaspor'da kapanınca pozisyonlar gelmeye başladı. Ve penaltıdan maçı çözmeyi başardılar. Fenerbahçe'de saha içi sıkıntıları ciddi bir şekilde devam ediyor. Bunda en önemli neden de Tedesco'nun kadro tercihi. Özellikle Talisca'da ısrar etmesi Fenerbahçe'ye yarardan çok zarar veriyor. Fenerbahçe'nin dün akşam en iyilerinden biri Asensio'ydu. Asensio'nun istatistikleri çok kıymetli. Fakat Asensio'yu birazcık daha önde kullanmak şart. Fenerbahçe'nin Kerem'den de daha fazla katkı alması gerekiyor. Dün akşamki galibiyet belki takıma nefes aldırdı ama önümüzdeki Nice ve Samsun maçları hem Tedesco'nun hem de takımın kaderini belirleyecek.